Kaçıp sirke katılmadan önce Doktor Harleen Quinzel olarak biliniyordu. Arkham Akıl Hastanesi'nde psikiyatristti. Palyaçonun kendisi için görevlendirildi.
Doktor Quinzel, seninle geçen bu anlar için yaşıyorum. Ne var elinde?
Sana yavru kedi aldım.
Çok incesin.
Onu iyileştirdiğini sanırken aslında ona aşık oluyordu.
Senden bir iyilik istiyorum doktor.
Ne istersen tabii.
Bir makineli tüfek.
Makineli tüfek mi?
İş yerinde aşk kötü sonuçlar doğurabilir.
Burada da kimler varmış?
Ne yapacaksın? Beni öldürecek misin Bay J?
Ne? Oh seni öldürmeyeceğim. Çok canını yakacağım. Gerçekten çok acıyacak.
Sen öyle san. Dayanabilirim.
Gotham City'nin kral ve kraliçesi oldular. Kraliçeye saygısızlık edene Tanrı yardımcı olsun.
Sonunda tanıştık.
O el sıkışmaz. Ama otur. Bir içki al.
AJ, herkes adına tekrar hoş geldin. Gelip sana bizzat teşekkür etmek istedim. Bana iyi para kazandırdın. Ben de sana kazandırdım.
Bir şey mi isteyeceksin? Bu herifin hastasıyım. <laughs> Ama var ya çok gergin.
Hmm, çok şanslı adamsın. Senin hatun yıkılıyor.
Aa o öyledir. Kanımı kaynatıverir. Kasıklarım kaşınıyor. O biricik eşsiz edepsiz Harley Quinn. Aa gel babaya.
Pudingim.
Aa evet. Şimdi bak seni kime hediye edeceğim.